Konumuz çizilmeyi önlemek, masaları korumak, sehpaları muhafaza etmek. Bunun için işlem çok kolay. Yapacağımız sadece PVC bir mikayı ölçülerinde masamızın ya da sehpamızın üzerine bırakmak. Bazı ürünlerde bunu yaparken sıvı, cam sil ya da su sıkıp böyle yapılır. Kalan boşluk sert bir malzemeyle, kredi kartı gibi malzemeyle çekilerek hava boşlukları önlenir. Uzun süre masanız ve sehpanız çizilmeden kullanabilirsiniz. Birçok ihtiyaçlarımız söz konusu oluyor yaşantıda. Bunları elde etmek için çalışıp zaman harcıyoruz, vakit kaybediyoruz. Sabahın erken saatlerinde işlere gidiyoruz ve bu ihtiyaçları aldığımızda mutlu oluyoruz. Ve bu ihtiyaçlarımızı korursak, muhafaza edersek, bunları faydalı bir şekilde idame ettirirsek hayatımıza, bunlar için tekrardan çalışmaya, tekrardan para kazanmaya ihtiyaç olmayacağı için az çalışıp elimizdekilerle yetinmek, onları muhafaza etmek adına faydalı videolar çekmeye çalışıyorum. Amatörce yapıyorum. Sevgiyle kalın. Abone olursanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.